Kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere yonca otuyla merhaba diyoruz. Bakın burada pembiş pembiş çiçek açmış. Hemen sizlere göstereyim istedim. Burada yavşan süpürgemiz var. Bunları arkadaşlar ee, biraz daha böyle tabii uzun olacak, tohumlaşacak falan. Daha sonra süpürge olarak kullanabileceğiniz yavşan süpürgesi, yavşan otu yani. Bunu rahatça kullanabilirsiniz. Şu an daha büyümesi gerekiyor elbette. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Şu şekilde. Bu da çalı gibi olur arkadaşlar. Çalımsı böyle bayağı genişler. Şu an daha artık yeni yeni büyümeye başlamış. Yine burada havacıva otları. Şöyle yol boyu olduğu için çok yaklaştırmıyorum. Bayağı devasa olanını göstereceğim sizlere. Bakın. Burada sütleğenler tam kıvama gelmişler. Sütleğenleri hem yanıklarda hem de böyle böcek ısırmalarında, özellikle eğer arı sokuyorsa arkadaşlar, arı sokmuşsa hemen bu sütleğenleri alıp direkt kullanabilirsiniz o sokmuş olduğu yere. Ee, hem zehrini alıyor hem de şişmesini engelliyor arkadaşlar. Bu doğada çok olur. Biz küçükken de çok fazla e, arılarla uğraşırdık. Yani arılarla arı sokması çok olurdu. Hemen annem gider. Bizim köydeki evimiz böyle tepesinde dağ var. Dağdan, hatta yoldan bile çıkar arkadaşlar. O kadar diyeyim. Dağdan yoldan toplar. Hemen bizi sürerdi. Ağrısını alır arı soktuğu zaman. Ama diğer böcek ısırmalarında da etkili sütleğenler. Bakın şöyle yakından çekim yapayım sizlere. Arkadaşlar elimden geldiği kadar yakından çekim yapmak istiyorum ama e, malum telefonla çekim yapıyorum. Bu yüzden olabildiğince yapabiliyorum maalesef. Umarım bu şekilde de sizlere faydalı oluyorumdur çekimlerimde.
Burada da arkadaşlar Antep fıstığı tarlası mı diyeyim, bağı mı diyeyim. Full Antep fıstığı ağaçları var. Bakın. Şurada görmüş olduğunuz bütün ağaçlar Antep fıstığı ağaçları. Tarlanın içine girmiyorum. Eğer ki tekrar karşınıza çıkarsa kenardan sizlere gösteririm. Bakın burada zerdali ağacı. Ama genel olarak bir tane falan zerdali ağacı var. Hep Antep fıstığı ağaçları. Şuradan sanırım şuradan kenardan gösterebilirim Antep fıstıklarını. Bakın. Komple. Antep fıstığı ağaçları çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyelim. Şu kenarlardan, otluk yerlerden geçersek sorun olmaz ama tarlanın içlerinden geçmek istemiyorum açıkça. Bakın şurası da hep Antep fıstığı ağaçları. Yine burada Antep fıstığı. Çok güzel duruyor. Bunların güzelliklerine bakın. Bademler de var bu tarafta. Bakın. Bizim yöremizde bademler de çok yetiştirilir. Özellikle her bahçede, hemen hemen her bahçede bir iki tane badem görebilirsiniz. Zaten badem çok faydalı bir bitki. Şimdi buradan tırmanmam gerekiyor. Bakın kuşkonmazlar tarla kenarından bile çıkmış. Böyle dik bir yerden çıkacaksanız arkadaşlar da Z şeklinde çıkmanızda fayda var. Zikzak çizerek. Bakın bu şekilde buradan çıktım. Sizlere şu an bir balon göstereyim. Balon iniş yapmış mı? Kalkıyor mu? Bir şeyler oluyor orada. Sanırım iniş yapmış. Balon iniş yapmış arkadaşlar. Evet, indiriyorlar. Çok az gözüküyor ama.
İnşallah. Eğer arkadaşlar istek olursa elbette ki e, balonların uçtuğu yerlerde de video çekebiliriz. Siz yorumlara bırakın bu şekilde. Burası arkadaşlar komple şöyle göstereyim. Havacıva otları sarı sarı çiçek açmış ve arılar da çok fazla burada. Burada başka bir ot göstereyim arkadaşlar. Bunlar ineklerin çok sütünü artıran otlardan bir tanesi. Bakın burada. Bu otu yolması da çok zevklidir arkadaşlar. İnekler de çok sever bunu yemeyi. Bizim yöremizde yetişen endemik türlerden bir tanesidir bu ot da. Bu şekilde burası küçük bir alan da olsa fazlalıkta yetişmiş bundan. Mavi kantaronumu da aldım. Arkadaşlar burada ise kuşburnu çiçeklenmiş. Şöyle göstereyim. Güzel güzel çiçeklerini açmış. Aynı zamanda geçen seneden kalan kuşburnu meyveleri de bulunmakta.
Ve ayvalar.
Sizlere bir bilgi daha vereyim. Kuşburnu olan yerde hemen hemen her yerde karamuk çalısı da olur. Bu karamuk çalısı arkadaşlar bizim şurada hemen göstereyim. Sarı sarı çiçek açan bizim oje olarak kullandığımız, böyle tırnaklarımızı boyamak için kullandığımız ve özellikle çocukların bu şekilde, köyümüzdeki çocukların bu şekilde kullandığı bitki arkadaşlar.
Ve çiçeklerini yendiği ekşi, ekşimsi tadı var. Bunun e, üzümü de ekşi olur. Çiçeği de. Bu yapraklarını falan da yiyebilirsiniz arkadaşlar.
Annem şu an çiçekleri yiyor.
Hiçbir sıkıntısı yok. Biz çocukken yerdik. Ve şu anda e, yarım kalan çocukluğumu yaşıyorum.
<laughs> Annem şu an onları yedi. Bunu da arkadaşlar sizlere bildirmek istedim açıkça.
Yaprağı da çok daha fazla ekşi. Limon gibi.
Bu şekilde. Şöyle geniş alayım. Arka tarafta kuşburnu çiçeklerini, ön tarafta da karamuk çalısının çiçeklerini görüyorsunuz. İkisi kardeş arkadaşlar.
Giderken karşımıza papatyalar da çıktı. Bu papatyaları da topluyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bu papatyalardan yağ yapacağım. Hem kantaron hem e, hem mavi kantaron hem de papatyalardan yağları yapacağım. O yüzden önüme çıktıkça hem mavi kantaron hem de papatya toplayacağım. Bakın yine burada mavi kantaronlar çıkmaya başladı. Normalde mavi kantaronlar bir arada yetişir. Ancak nedense bu aldığımız yerlerde mavi kantaronlar aşırı cılız ve az. Vay, şu renklere bakın arkadaşlar, şu renk cümbüşüne bakın. Baharın müjdesi çiçekler. Şunların güzelliğine bakın.
Kantaronları alalım diye. Ama bu diğer kantaronlar
Baharın müjdecisi çiçekler. Aşırı hoş, aşırı güzel duruyorlar. Şunların güzelliğine bakın. Arkadaşlar çiçekleri arkamızda bırakırken bakın burada da e, görülmemiş bağda çubuklar, üzüm çubukları var. Bakın şöyle, şöyle durayım. Bunlar kara üzümler arkadaşlar. Kara üzüm olduğunu şuralardan anlayabilirsiniz. Şurada parmak üzümü var. Parmak üzümünün yapraklarının arkası böyle kıllı olur. Ve burada yine çok güzel manzaralarla, yine burada çok güzel manzaralarla karşılaşacağız. Bakın arkadaşlar şu susamların güzelliğine. Bir de böyle soğanların, e, zambakların, burada zambaklar. Bu zambakların arkadaşlar artı bir yönü var. Kökleri soğan üretir hep ve dağılır çok çabuk. Bu şekilde burada da dağılmış.
Şimdi anneme sürpriz yapmak için buradan birazcık zambak alacağım. Evde vazomuza koyalım. Mis gibi koksun. Ay. Şöyle topladıklarımı şuraya koyayım ki zarar görmesinler. Eğer ki arkadaşlar şunlara bakın. Şuraya bakın arkadaşlar. Her yer susam, zambak. Bunları bir de çok severim ben. Annem de çok seviyor. Şöyle güzelliklerini bir buket kadar şöyle göstereyim. Aldım. Hadi anneme götürelim. Giderken de koklaya koklaya gidelim ki aşırı güzel. Çiçeği arkamızda sakladık. Şu manzaralara bakın. Arkadaşlar ben anneme susam getirirken annem de diğer tarafta susam bulmuş. Bakın buradan almayacağım artık. Zaten aldım. Şura komple susam arkadaşlar. Tam susam bahçesine düştük. Bu tarafta arkadaşlar çok fazla susamlara denk geldik. Ve boş arazide hep susamlar. Böyle köşe başlarında sanki e, susamlar çoğalıyorlar bu şekilde ve dağılıyorlar. Bakın burada yine turuncu çiçek açan çiçekler. Baharın gelmesini bu yüzden çok seviyorum. Her yer renk cümbüşüne bürünüyor. Her yerde farklı farklı çiçekler açıyor. Yine diğer susamları.
Diğer susamlar buradayken bakın aşağı doğru her yerde susam var. Şunların güzelliğine bakın. Yorulmaya da başladık artık. Ay. Bu şekilde arkadaşlar bu videomuzu da susamlarla bitirelim. Umarım bu videomuz da hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz ve buraya kadar geldiyseniz videomuzu beğenip aşağıya yorum atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.